Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok güzel çift yavrulu yumurtalı sultan papağanlarıyla bir video çekeceğim. Böyle gördüğünüz gibi iki çift sultan papağanım var. Burada bir tane wife'le sarı gri var. Özellikle sizlere bugünkü videomda kaçırmayacağınızı tavsiye edeceğim. Şöyle iki tane lutino. Şurada da şöyle bakın. Bir tane yavru bebek, iki tane yumurtası. Hayvanlar kesinlikle yavru yumurta sürekli veren hayvanlardır. Burada altta bir tane grey, bir tane lutino. Böyle iki tane bebek yavrusu, yavrulu yumurtalı. Çok güzel. Her zaman yavru alabileceğiniz takım. Bunları da sizlere anne baba yavruları, yumurtaları, yuvalı, kafesi böyle gördüğünüz gibi şöyle komple bir seti sadece 4000 liraya söylüyorum arkadaşlar. Yavrularıyla, yumurtalarıyla beraber. Ha ben yavrulu yumurtalı istemiyorum derseniz şöyle wife'le gri olan var. Bunları da size 3000 liraya söylüyorum arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Gerçek ama sizlere çok samimiyetimle söylüyorum. Yavru yumurta sürekli alabileceğiniz olarak takımlar, şu iki takımı kaçırmanızı tavsiye etmem. Bu takımda şu an yavru yumurta yok diye yapmayacak diye bir şey yok. Kesinlikle bu da sürekli verir. Sadece bazı arkadaşlar yavrusunu yumurtasını görüp almak istiyor. Bu iki takımı kaçırmanızı önermem. Kafesi, yuvalı, kuşları, içindeki yumurtaları, bebekleriyle beraber bir çift 4000 lira. Yerimiz İstanbul, Bahçelievler, Yenibosna'da. Kaçırmanızı tavsiye etmiyorum. Bir an önce düşünenler varsa gelip almanızı öneririm. İyi günler herkese.
Çok güzel bir pazar kampanyası yaptın. Harika. Değerlendirin arkadaşlar.